Milletvekilleri olduğu için davaları ayrılan HDP milletvekilleri Ali Can Öncü, Nadir Yıldırım, Selma Irmak, Besime Konca, Osman Baydemir, Dirayet Dilan, Taşdemir, Ahmet Yıldırım ve Çağlar Demirel için zorla mahkemeye getirilme kararı verildi. Sanıkların tebligata rağmen duruşmalara gelmemesi nedeniyle bu kararın alındığı belirtildi. Hakkında zorla getirilme kararı verilen HDP Grup Başkan Vekili ve Diyarbakır Milletvekili Çağlar Demirel ile Siirt Milletvekili Besime Konca Ankara'da gözaltına alınmıştı. Besime Konca Batman'da adliyeye sevk edildi. Daha sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Savcılığın karara itirazının ardından yeniden hakkında gözaltı kararı verilen Konca, Diyarbakır'da yeniden gözaltına alınarak tutuklandı. HDP Grup Başkan Vekili Çağlar Demirel de tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan İçişleri Bakanlığı pkk terör örgütüne yönelik 12-13 Aralık'ta 28 ilde operasyon gerçekleştirildiğini ve bu operasyonlarda 568 kişinin gözaltına alındığını bildirdi.